İnegöl'de dördü kendinden büyük, biri küçük, beş kardeş olan on iki yaşındaki Şükrü Nail Paşa Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisi Sümeyye Ağız, bir hafta önce gezmeye gidiyorum diye evden ayrıldıktan sonra sırra kadem bastı. Güzeller güzeli Sümeyye yaklaşık bir yıl önce yüz felci geçirdi. Gördüğü tedaviyle fiziksel bir rahatsızlığı olmamasına rağmen bu rahatsızlığı beyninde küçük çaplı hasara yol açtı. Zaman zaman asabileşen, okulunu aksatmaya başlayan Sümeyye ilk olarak geçen yıl ortadan kayboldu.
Bir tane
on gün sonra Hatay'da bulunan küçük kız bir süre sonra yine evden kaçarken bu kez emniyet ekipleri tarafından Bursa'da kent meydanında bulundu.
Keşke bulunsun. Canımı verecek.
İnşallah bir an önce sağ salim.
İkinci kaçışının ardından savcılık talebiyle Bursa Çocuk Esirgeme Kurumu yurdunda kalmaya başlayan Sümeyye, burada ise güvenlik görevlilerine saldırdı.
E, evlat bu. E, kaybolunca
Annesinin talebi üzerine evine gönderilen Sümeyye, yaklaşık dört ay süreyle evde ailesiyle birlikte yaşarken yaklaşık bir hafta önce gezmeye gidiyorum diyerek çıktı eve, bir daha da dönmedi.
Verdim bana veya götürün karakola teslim edin. Yok.
Kızının hayatından bu kez endişe eden anne Ayfer Ağız, kızını götüren ya da yerini bilenlerin bir an önce geri getirmeleri veya emniyet ekiplerine bildirmeleri için yalvarıyor.
Hayatından endişe ediyorum. Yani kızım öldü mü, kaldı mı, nerede olduğu belli değil.
Daha önce ihbar almıştınız bir gün.
Evet, evet ihbar aldım ve Karadere'ye gittim. Orada bulunamadı. Ne yapacağım?
kızınıza dönmesi için bir çağrıda bulunur musunuz?
Bak, kimi götürdüyse ne olur getirsinler, emniyete teslim etsinler kızımı. Başka hiçbir şey istemiyorum. Sadece kızımı teslim etsinler emniyete. Dayanamıyorum artık.
Kızının henüz on iki yaşında olduğunu, başına her şeyin gelebileceğini belirten gözü yaşlı anne, kızım on dört Ekim Salı günü öğle saatlerinde gezmeye gidiyorum diyerek evden çıktı. Bir daha da dönmedi diye konuştu.
Sümeyye Az. Ama eve gelmedi. O günden beri bir daha yok. Kızımın bulunmasını istiyorum.
İlk defa mı ve daha önce kaç
Yok, daha önceki defa kaçtı. Ama bulundu. Bir Hatay'da bulundu. Bir Bursa'da bulundu. Bu sefer bulamıyoruz. Yok. Beş gündür kayıp. Ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Kime başvurayım artık?
daha önce kaçtıklarında eve geldi konuştunuz mu?
Evet, her şeyi anlattım güzellikle. Kızım niye yapıyor, niye diyor, sana ne dedi. Ve pazarladı beni.
on iki yaşında herhalde.
Evet, on iki yaşında.